Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Arkadaşlar, size bugün Türk polisi Ford Transit modunu tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mod sorunsuz arkadaşlar. Eğer kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve modu istiyorsanız arkadaşlar size tanıtabilirim modu. Yükleyebilirsiniz yani hiç, hiç bir hafta çekmeden yükleyebilirsiniz. Çok kolay yüklemesi arkadaşlar. Aynı dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da istiyorum yazarsınız. Şimdi sesi keseceğim arkadaşlar. Siz sakince izlersiniz. İyi seyirler dilerim.
Gelmeyin üzerime, kırarım belki. Her günüm isyan olmuş yani. Ölüm başucumda gelirse ani, sana bana kalmaz dünya fani. Döktüm derdimi boş sayfalara, ağır geldi bak kırıldı kalemim. Gülmedi bu yüzüm hayat yolunda, demek ki buymuş benim de kaderim. Her gece odamda ben bir başıma, ağlasam da bak kimse duymuyor. Elimde bir şişe, alıştı bedenim, benliğim artık huzur bulmuyor. Ağladı gözler tam 4 yıldır, gidişin koymaz alıştı bu gönül. Günler geçti, umut tükendi, kalmadı gidişine tek bir teselli. Sevdim deme lan artık inanmam, büyüdüm ben boş sözlere kanmam. Gücenme yarim bak bu sözlere, gönlümü verdim ben bir kahveye.
Özleminle kaldım evet ben de. Sebebini soramadan da gittin hele. Yazın ortasında donuyorum yine. Var mı lan benim çare derdime? Yaşayamadın lan bir ömür benle. Ben yaşatırım ulan aşkımı bende. Tek bu bedende, tek bu yürekte. Artık gelme, yok sana gerek. Hayat bu ustam, sıra sıra perde. Bu yaşta düştüm ben de bir derde. Dost dediklerimin alayı da nerede? Derdime derman boş şişelerde. Kalmadı aşkına tek bir tebessüm. Çekip de gittim, bana kaldı hüzün. Karşıma çıkmaya kaldı mı ki yüzün? Çek bir duman daha dünya dönsün. Kollarımda tutmuyor ki artık. Hani sen ben iki deli aşıktık. Ben sen ikimiz birdik. Güveniyordum sana, sen de gittin. Aşk yollarında yürürken de ben hep engellere takılıp kaldım. Ayaklarımda sanki pranga. Yürüyemem ki ben, yorgunum aşka. Miss Angela, MC Manevra, Akyazı Rap Time, Beat by DJ Üsran.